Evet arkadaşlar, İdil'e şöyle meyveler hazırladım. Getireyim de yesin pembe kovasında. İdil'ciğim merhaba, nasılsın? Nasılsın İdil?
İyiyim.
Ne yapıyorsunuz? Ayşe ile oturuyor musunuz? Bakın sana bir sürü meyve getirdim İdil. Gel sen de bir mutfağa gidelim, su alalım. Ayşe'cim sen burada otur, biz geliyoruz, tamam mı? Gel kızım. Ay bana getirmemiş mi? Ben şimdi bu meyveleri saklayayım da siz görürsünüz. Hı. Gel bakalım meyveler, al bakayım. Şimdi seni şuraya koyalım. Hı. <laughs> Seni de şöyle alayım. Ay nereye saklasam bunu acaba? Bunu da şuraya saklayayım. Hı. Bana meyve getirmemişler. Bunu da saklayalım. Hmm. Şunu da şöyle şuraya atayım. Hı. Siz kimsiniz bana meyve getirmiyorsunuz? Bunu da ben yiyeceğim ama dur saklayayım da. Aa, nereye soysam bunu nereye? Bunu şuraya koyuvereyim. Ay hemen yerime oturayım da. Ay, uyumuş numarası mı yapsam? Dur şöyle uyumuş numarası yapayım. Heh. Tamam. İdil'cim. Ay ben onları yıkamıştım doğru ya. Gel gel yiyebiliriz. Gel kızım gel. Gel aşkım. Gel, bir sürü nef nektari ve şeftali. Aa! <gasps> Ne oldu İdil? O kovanın içi niye boş? Aa, Ayşe uyuyor musun Ayşe? Ayşe, ay. Burada bir sürü şeftaliyle nektari vardı. Nerede onlar kızım? Görmedin mi sen?
Ben sakladım.
<laughs> Kim sakladı ya? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Sen mi sakladın? Sen niye sakladın Ayşe'cim? Onları ben İdil'le sana getirdim.
Evet. Evet, evet.
<laughs> Şaka yapıyor herhalde değil mi İdil? Şaka yapıyor.
Gerçekten.
Yemiş mi yoksa saklamış mı?
Yemiş bakayım.
Yemiş mi saklamış mı? Yedin mi Ayşe'cim? Yediysen...
Saklamaz.
<gasps> Sakladıysa bulmamız lazım.
Ben de.
Ayşe niye saklıyorsun? Nerede? Aa, aa gördü bir tanesini buldu.
Ben buldum ya.
Üç tane daha vardı.
Ha ha ha.
Ya ben birlikte yiyeceğiz diye getirdim. Aha onu da buldu. Yavaş atma kızım, ezilmesin yavaş.
Tamam buldum bile.
Buldun mu? Bak bakayım başka. Heh. Atmadan koy kovaya, ezilmesin kızım, atma diyorum. Aa.
Of, laf da dinlemiyor. Ben yine sana kefir mi içireyim, ne yapayım? Bir tane daha vardı. Bul bakalım. Ayşe nereye sakladın? Söyler misin lütfen?
Hayır.
Masanın oralara mı baksan İdil?
Anne yok. Bir tanesi.
Mas masanın oraya bak. Masanın masanın. Sandalyeden bir tane buldum. Başka yok mu?
Yok.
Oraya saklamıştır bu cimcime. Bakayım.
Yok.
Üçünü bulduk. Bir tane daha vardı.
Bakayım.
Şu e, sandalyelerin hepsine baktın mı İdil? Sandalyeler, sandalyeler. Ah İdil. Ah İdil, ah İdil. Bulamadı ya. Şuraya da bak. Buldun mu?
Yok ikisinde.
Şunda da yok mu?
Yok orada.
Nasıl yok ya? <laughs> İki saattir onu diyorum sana. Hadi koy gel. Hadi hep birlikte yiyelim. Bir daha saklama Ayşe'cim, tamam mı?
Ama
Ben birlikte yemek için. Gel otur kızım. Yemek için getirdim.
hmm.
Sadece biz yiyeceğiz zannetmiş anneciğim. Kıskanmış, tamam mı? Kıskanma. Hep birlikte yiyeceğiz. Öp kızım Ayşe'yi, barışalım.
Başladık.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi bizim bugünkü oyunumuz. Bu stickerları ben bazı oyuncaklara yapıştıracağım.
Diyor sticker.
Evet.
Bak.
İdil de o oyuncakları bulmaya çalışacak.
Bakın benim ne var.
<laughs> Tokan çok güzel. <laughs> Şimdi İdil çadırın içine gir. Ve beni bekle. Şimdi ben de bunları yapıştıracağım. Beş tane yapıştıracağım. Ee, nereye yapıştırsam? Nereye? Şimdi bir tanesini buraya yapıştırayım. İkincisini, bir tanesi düştü. İkincisini de şuraya yapıştıracağım. Kolay mı oldu böyle ya? Üçüncüsünü şuraya. Dört. Dördüncüyü de şuraya yapıştırayım.
Bitti mi?
Sonuncu kaldı İdoş'um. Beşincisini de nereye yapıştırsam? Şuraya. Tamamdır. Hazırız.
Hazır ya.
Hazırız. Şimdi hep bu tarafa yapıştırdım İdoş'um.
Bakayım.
Yok.
Bakayım.
Beş tane yapıştırdım.
Anne bir tane var.
Aşkım bulacaksın işte. Nereye yapıştırdığımı bulacaksın. Bak gözünün önünde bir taneyi bulduk. Şimdi bulduklarını nereye koysak? <gasps> Onun içinde para kalmış. Oyunumuzdan para kalmış. Tamam.
Teşekkür.
Bir taneyi buldun. İkinciyi buldun mu? Yapıştır bunun üstüne geri.
Onu yapıştırmam ki.
Yapışır yapışır. Süper. İkinci de kaldı sıra.
Ya.
Yo, yere düştü ya. Onu ver bana. O sayılmaz. Koy üstüne. Tamam. Şimdi ikinciyi bulacağız.
Boynu.
Oo, buldu bile bowling topundan. Tamam. Bir, iki, üç tane kaldı. Hepsi bu tarafta.
Benim var.
Hepsi bu tarafta. Yok yok onlar yok. Çadırı yok. Çadırı yok. Çadırı bozma. Zaten üstü kırıldı. Üç tane kaldı sticker. Son otuz saniye. Bakalım İdil bulabilecek mi artık?
Niye otuz saniye?
Ee, bulamıyorsun çünkü. Kaybedeceksin. Evet, bir tane daha buldu. Süper. Son iki tane kaldı. yirmi saniye. Şöyle iyi bak, iyi bak. Orada, sadece burada. Aha, işte bu. Bir tane kaldı İdil. Son on saniye. on, dokuz, sekiz ve buldu. Harika. Ya İdil, hepsini buldun şimdi.
Başka?
Başka yok. Kazandın. Ödülün ne olsun?
Anne başka da mı?
Başka da mı saklayayım?
Evet.
Tamam, şimdi bunları bulduğun için bir ödül iste benden. O para senin olsun. <laughs> Zaten senin. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Anne, başka da var.
Başka da oynarız, tamam. Merhaba arkadaşlar. Bakın bugün bir market açtık ama marketimizde kişisel bakım ürünleri satıyoruz. Rujlar, kremler, ojeler falan filan. Bu da kasam, marketim açılmıştır. Bakalım kimler kimler gelecek bana. Bekliyorum. Bakın. Aa, bir hanımefendi geldi. Merhaba hanımefendi, hoş geldiniz.
Altı su, altı su. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Market.
Buyurun bakın yeni marketimiz, ojelerimiz, rujlarımız, makyaj malzemelerimizi satıyoruz.
Ay.
Bakmak ister misiniz? İstediğiniz bir şey var mı? Oje, ruj. Ay, kasayı deviriyordunuz. <laughs> Beğendiklerinizi bu sepetin içine atabilirsiniz.
Ama benim, benim çantam var. İçine atabildim.
Sığmaz diye dedim.
Bunları, bunlar eski ya. Bu, bu onları bak.
Ay, eski rujları da biliyor, ojeleri de biliyor bu kız ya.
Bak. Yere gördüklerini içine onların oturuyor.
Hı?
Küçük olduklarını buna oturuyor.
Ay tamam tamam hanımefendi, buyurun.
Hmm, bu.
O e, beyaz ve şeffaf oje, parlatıcı.
Hmm. Parası da bu.
Hı hı.
Böyle say.
Evet.
Bir tane daha var.
Evet, o da rakı beyazı.
Hmm, su.
Parlak gri rengi.
Hı. Şunu, şunu arkadaşlar bu.
Hı hı. Tabii. O da e, simli bir oje.
Hı, atıyoruz.
Gold gibi.
Bu, bu çok güzel.
Evet, bakayım.
Bunu çantaya atıyor.
Bakabilir miyim? Evet, mor ojeyi çantanıza mı koyacaksınız? Neden?
Çünkü, çünkü bu böyle.
Ha, tamam, buyurun.
Olsun. Şimdi ve bunu çantaya atıyor.
Evet, o da simli bir oje.
Çünkü bu, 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 bu. Değil mi?
Ha, siz çok beğendiklerinizi çantanıza mı koyacaksınız?
Evet.
Peki, başka?
Şunlara ben tam benim gibi bak.
O krem.
Hı.
El, vücut.
Şimdi çantamı koyuyorum.
Ay çok güzel. Hmm. Başka? Önemli değil, dökebilirsiniz. Ay kasayı da kırabilirsiniz. Evet hanımefendi, isterseniz paranız var mıydı bu arada?
Vardı.
Hani nerede? Aa, hayır, bu oyunda şakacıktan olmuyor. Ne yapacağız biliyor musun? Sen aldıklarının yerine bir gün burada çalışman gerekiyor. Anca o şekilde alabilirsin.
Tamam.
Kabul ediyor musunuz?
Kabul ediyoruz.
Tamam, buyurun geçin kasaya. Önce aldıklarınıza bakalım ne kadar tutuyor. Ben bir kasadan geçireyim.
Anne daha adam.
Daha alacaksın. O zaman iki gün mü çalışacaksın? Kasam da bomboş. Peki o zaman siz alın. Ama hepsini almayın ki daha gelecek müşterilere sen bakacaksın ya İdil kasada. O yüzden hepsini alma.
Tamam.
Bu kadarını al, sen yarım gün çalış. Sonra geri kalanını alırsın. Olur mu?
Gel kalmayayım.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi gelin siz kasaya geçin İdil Hanım.
Tamam.
Buyurun. Hadi siz çalışacaksınız şimdi.
Hayır.
Çünkü almak istiyorsanız paranız yoksa bugün burada çalışmanız gerek. Buyurun kasaya oturun. Şimdi müşteriler gelince siz ilgileneceksiniz, tamam mı?
Tamam. Kim geldi?
Hmm, bilmiyorum. <laughs> Ben birilerini yollayacağım size.
Kim yaydı?
Aa, online sipariş vardı İdil. Sen onları paketle o zaman. Tamam mı? Sen onu bırak şimdi. Gel çalış. Ee, şu paketin içine istenilenleri söyleyeyim ben sana. Sen de koy. Ee, bir tane kırmızı oje istemişler. Kırmızı oje. Evet. Dört tane fırça istemişler. Makyaj fırçası. Evet. İki tane de ruj istemişler. Hı. Sen şimdi onları e, oraya koy ya da istersen sen kargo götür.
Anne yine bir şey diyorum sonra.
Yok yok, onlar kalsın. Sen bunları git yatak odasına götür. Oradaki hanımefendi istemişti. Aynanın önüne koy, tamam mı?
Anne.
Siparişleri teslim et gel.
Da, da,
İdil.
Evde kalmadı.
Yok, bu kadar sipariş geldi. Bunları yatak odasına aynanın önüne koy. Teslim et gel.
Anne çok sinirli.
Hayır, sadece bunları diyorum. Götürür müsünüz? Yoksa hiçbir şey satın alamayacaksınız benden. Hadi bakalım. Hadi onları yatak odasına servis, e, kargo götür bakalım.
Ama benim çantam.
Bunlar kalsın, sen onları götüreceksin, geleceksin. Heh, kargo götüreceksin. Çünkü paran yok.
Nerede? Nerede sen ya?
<laughs> Parası olmadığı için İdil burada çalışıyor bugün. Kargosunu şimdi götürecek, teslim edecek. Tam kapatmana gerek yok İdil, öyle götür.
Hayır.
Tamam. Kapattın o zaman.
Kapatamam.
Hmm. Hadi kızım, e, pardon İdil Hanım. Onları teslim edin lütfen istenilen adrese ve gelin. Sonra da sizin istediklerinizi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İdil parası olmadığı için bugün burada çalışıyor. Şunları şöyle koyayım da düzeltsin, onu çalıştırayım. Hmm, bakayım çantasında başka neler var. Hmm, kremimi almış. Heh. İdil Hanım gel şimdi canım, teşekkürler. Şimdi şurayı bir düzenle bakayım, bugünkü mesaim bitsin. Burası burası. Şurayı bir düzenle bakalım. Çalıştırayım birazcık seni. Heh, hepsini diz.
Sonra ben eve.
Evet, sonra kapanıyor zaten burası.
Sonra ben makyajımı aldım eve.
Tamam, buyurun çalışın. Hı. Müşteri gelirse de onunla ilgilenirsiniz, tamam mı? Paranız olmadığı için bugün burada çalışmak zorunda kaldınız. <laughs> Evet.
Değil mi sen?
Ne başlayacak?
Ne bakayım?
Buyurun hanımefendi, lütfen çalışmaya devam edin. Öyle sinirlenmek yok. İdil, paran olsaydı bunları alır giderdin ama burada çalışmak zorunda kaldın. Ah, çok yazık. Neyse ben kapatıyorum, gidiyorum şimdi. Sen burayı düzenle çalış, tamam mı?
Hayır. Tamam.
Tamam.